Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kelime oyunu nasıl oynanır bunu göstereceğiz. Onun öncesinde almak isteyenler için ve araştıranlar için bu oyunu bir inceleyelim. Önce kutumuzu inceleyelim. Şurada %100 ahşap harfler ve yerleştirmek için ıstakalar var şeklinde yazıyor. 3 yaş ve üzeri, 2 en az oyuncu, 4 en fazla oyuncu ile oynanır. Ve toplamda 20 dakikada oyun bitiyor. Aile oyunu olarak geçiyor. Markası burada ve Türkçe, İngilizce olarak istediğiniz dilde de harflerle oynayabiliyorsunuz. Onun için 108 tane harf taşı koymuşlar. İster Türkçe ister İngilizce oynayabiliyorsunuz. İngilizce harfler de var. Biraz sonra onları da göstereceğim. W, X, Q ve benzeri harfler var. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Onu da göstereyim. Yani burada içinde neler var? Daha sonra nasıl oynanır? Oyunun düzeni, oyunun kuralları nelerdir? Bunları yazmışlar. Gelelim oyun nasıl oynanır? Kısa bir şekilde arkada özeti var. Birinci oyuncu, ikinci oyuncu, üçüncü oyuncu, dördüncü oyuncu. Okey'e benziyor biraz. Yine burada keskin kenar ve ufak parçalardan dolayı 3 yaşından küçük çocuklar için boğulma tehlikesi vardır şeklinde bir uyarı bırakılmış. Evet, şöyle bir harf taşlarının kesesi var. Evet, bu şekilde. Onun öncesinde size İngilizce harfleri göstereyim şöyle. İşte Q altında 10 puan diyor. X'in altında 8 puan. Yani kurmuş olduğunuz kelimeye göre puan kazanıyorsunuz ve mesela içinde iki tane X'li bir kelime ayarladınız, kurdunuz. Toplamda 16 puan kazandınız sadece X'lerden. Bir de altında eğer harfin 3 katı 2 katı varsa onlara da gelelim hemen. Şöyle ıstakalar var. Küçük. Bunları da kullanmak için karşı taraf görmesin diye bu şekilde harflerinizi koyabiliyorsunuz. Gelelim oyun alanına. Şöyle 4'e katlanabiliyor. Evet, bu şekilde 4'e katlanıyor. Şimdi şöyle turuncuları görüyorsunuz. Turunculara gelen Kelimenin iki katı. Yani burada diyelim ki arı var. Arı kelimesinin üstünde toplamda 6 puan kazanıyorsunuz. Ama 2 ile çarptığınız zaman 12 puan yapıyor. Diğerlerine bakalım. Yeşillere baktığımız zaman harfin iki katı. Yani bunun üzerine X geldiyse X'e toplamda 16 puan veriyorsunuz. Bunu da yazmak için yanınızda şöyle bir kalem kağıt bulunması gerekiyor. Gelelim oyunun başlangıcına. İki kişi oynayacaksınız diyelim ki karşıya bir ıstaka ve size de bir tane ıstaka, ama zor bir oyun gerçekten. Yani birazcık kafa istiyor. Şimdi iki tarafta kesenin içinden iki tane, yani birer tane harf çekiyor. A'ya en yakın olan harf oyuna ilk başlayan kişi oluyor. Yani iki oyuncuyla başladık. A'ya kim yakınsa o oyuna başlıyor. Aynı zamanda alfabedeki bütün harflerin yerlerini de öğrenmiş oluyorsunuz. Yine kelimenin 3 katı, harfin 2 katı, harfin 3 katı, yani bu renkler, şu görmüş olduğunuz renkler harfin 3 katını size veriyor. Ben kelimeleri ayarlayayım, daha sonra puan sıralamasına dikkat ederim, puanlarımı yazarım derseniz iş biraz karışıyor. Çünkü hepsini teker teker alıp yapmanız biraz zor. Başlayalım oyunumuza. İlk önce A kime yakınsa, yani kim A'ya yakın bir harf çektiyse o başlıyor. Şimdi burada şöyle bir işlem bırakılmış. Evet. Istakamızı ayarladık. İlk A'ya yakın olan keseden toplamda 7 tane harf taşı seçiyor. Elimizde 3 tane var. Bir tane daha seçtik. 7 oldu. Ve bunları bu görmüş olduğumuz ıstakalara sıralıyoruz. Sıraladıktan sonra da kelime oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi burada görmüş olduğunuz işlemi yapalım biz ilk önce. Harfleri önceden seçtim. Evet. Burada görmüş olduğunuz turuncuya geldiği için İ'den 1 puan, Ş harfinden 4 puan, 5, 6, 7, 8, 9. 9'u 2 ile çarpmamız gerekiyor. Evet, 2 ile çarptık.
2 ile çarptıktan sonra ve buradan da bir puan daha kazanıyoruz. Toplamda elde etmiş olduğumuz puanı da buraya yazıyoruz. Şimdi buradaki kağıda yazdık diyelim ki. İşte yazdıktan sonra karşı tarafa geçti. Karşı tarafta yine mesela katı yapabilir. Evet. Katı yaptı. Yine isterse gök yapabilir. O da elde etmiş olduğu puanları kendi bölümüne veya görevli olan kişiye yazdırıyor. Yine toplamda 7'şer tane daha çekiyoruz. Taş. Karşı taraf 7 tane taşın hepsini bitirdiği için 7 taş çekiyor. Ben 2 tanesi elimde kaldığı için 5 tane daha taş çekmem gerekiyor. Evet. 5 tane daha taş çektik ve bu gelenlere göre de yeni bir harf oluşturmamız gerekiyor. Mesela elimizde olan harflere bakalım. D var. Şuraya koyduk. Dişlem oldu. Sonuna koyduk. Dişleme oldu. Ve burada da buna benzer bir örnek verilmiş. Şimdi size göstermem gereken önemli bir husus daha var. Bütün harf taşlarının içinde iki tane boş taş var. Gördüğünüz gibi iki tarafında da hiçbir şey yazmıyor. Ve bunları dilediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Mesela yapmanız gereken şurada ne var? Yün var mesela. Siz buraya yünlü yazacaksınız. Ama ü'nüz yok. O zaman da boş taşı ü'nün yerine koyabiliyorsunuz. Aynı okeydeki gelen, yani okey oynarken gelen ana taş gibi, ilk belirlenen o okey taşı gibi düşünebilirsiniz. Yine bunlara ekleme de yapabilirsiniz. Mesela burada D harfi var. Elimizde bulunan harflere bakalım. Bunu nasıl yapabiliriz? Dün şeklinde bu şekilde yapabiliriz. Mesela elimizde M harfi var. Diyelim ki M harfini de buraya kem şeklinde yapabiliriz. Şunu da söyleyeyim.
Burada elimizdeki boş harf, yani boş taşı, bundan puan alamazsınız diyenler var. Benim düşünceme göre de mesela şöyle göstereyim. Ü'nün yerine koyduysak Ü'nün puanını da almamız gerekiyor. Tabi bunu da siz artık yorumlarda söylersiniz. Almamız gerekiyor mu gerekmiyor mu? En sonda da eğer elimizde hiç taş kalmadıysa, mesela elimizdeki taşlar toplam 7 tane taşımız var. Bunları 2 defa değiştirme hakkımız var. Ve 2 defa değiştirdik. O esnada pas dediğimiz zaman karşı tarafa sıramız geçiyor. Biz o esnada oynayamıyoruz. Ve en sonunda da elimizde ne kadar taş kalıyorsa onların puanı da bizden düşüyor. Yani 200 puan topladık normalde. Elimizdeki taşlara bakalım. Şöyle 3, 4, boş, 7 oldu. Şöyle 8, şöyle 10 puan. 10 puanı buradan düşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hatalarımız varsa yorumlarda bizleri düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.